1998-1999 sezonunun 10. haftasındayız. Lider Beşiktaş'ın 4 puan gerisinde 5. sırada yer alan Fenerbahçe 9. sıradaki Ankaragücü'nü konuk ediyor. 31 Ekim 1998 günü Şükrü Saraçoğlu Stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Bülent Uzun.
Fenerbahçe haftalar sonra İstanbul'da taraftarın huzurunda Kadıköy'deydi. Ancak hava soğuk ve yağışlı olunca sarı lacivertli taraftarlar maça fazla ilgi göstermemişti. Tribünlerin coşkusuysa her zamankinden az değildi. Ankaragücü 2 yıldır Fenerbahçe İstanbul'da yenilmiyordu. Amaç yine puandı başkent ekibinde.
Bu maç Fenerbahçe açısından daha zor olacak. Bunu düşünüyorum ve bundan da yararlanmak isteyeceğiz elbette. Çünkü onların üzerinde bir suni de olsa gerginlik var. Biz onlara bakış daha rahatız.
3 haftalık bir şeyimiz var kupayla birlikte çıkışımız. Onu burada sürdürmek istiyoruz. Puan veya puanla Ankara'ya dönmek, puanlarla Ankara'ya dönmek istiyoruz.
Fenerbahçe geçen hafta yenildi. Hakikaten kazansız ama biz galip gelmeye geldik. Beraberlik istemiyoruz.
Fenerbahçe'den koptuktan sonra Tarık ilk kez Fenerbahçe stadına geliyordu.
Ayrıldıktan sonra ilk defa buradayım. Daha doğrusu biraz heyecanlıyım yani.
Fenerbahçeli futbolculardaysa Beşiktaş şoku sonrası sessizlik hakimdi. Maç öncesi otoriteler ve iki takım yöneticilerinin düşünceleri ise şöyleydi.
Ankaragücü belirli bir çıkışın içinde. Zaten iyi bir takım. Evet. Buradan umduğumuzu alıp gideriz gibi geliyor bana.
Fenerbahçe son maçlarda biliyorsunuz kötü puanlar kaybettik. Bundan sonra bunlara tahammülümüz yok. Son 8 maçımızı da alıp ilk yarıyı lider bitirmek niyetindeyiz.
Vallahi zorlu maç. Ankaragücü iyi gidiyor. Bizim de artık puan kaybına tahammülümüz kalmadı. Bundan sonra bütün maçları 3 puan almak için çıkacağız.
Ankaragücü iyi bir takım. Biz tabii ondan daha iyi bir takımız. Dolayısıyla maçı kazanacağız. Yolumuza devam edeceğiz.
Ankaragücü'nün kaybedecek bir şey olmadığından dolayı tahmin ettiğim kadarıyla daha açık futbol oynayacak. Ben diyorum ki ilk 10-15. dakika veya 20. dakikada Fenerbahçe golü bulursa bu maçı rahat bitirir.
Gerçekten iyi bir çıkış yakaladık. Futbolcu arkadaşlarım çok iyi durumda. Bu maçta da puan almak istiyoruz.
Ankaragücü takımı ısınmak için sahaya çıktığında Fenerbahçeli taraftarların Tarık'a büyük sevgi gösterisi vardı. Hiç kuşkusuz maç öncesi en güzel görüntü Fenerbahçe taraftarının konuk takım futbolcularını tribüne çağırmasıydı. Ve artık maç öncesi son hazırlıklar.
Herkes hazır. Ve işte maça Fenerbahçe başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Stephen Baydo. Baydo yerde kaldı, serbest vuruş. Şimdi 3 kişilik baraj oluşturdu Fenerbahçe. Sert bir vuruş Rüştü. Faruk'un vuruşu Rüştü. Faruk'un vuruşu, kaleci Adnan. Baliç hareketlendi. Baliç.
Ceza sahasına Faruk'a doğru. Faruk vuramadı. Baydo bastırıyor. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe takımı. Hök yine yakın kale direğinde. Hemen ardında Faruk. Kemalettin penaltı noktasına yakın. Baliç. Hök kaleci. Ve ikinci pozisyon, top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Fenerbahçe 1-0 önde Kemalettin'in attığı golle. Fenerbahçe 1, Ankaragücü 0. Karşılaşmada 20. dakika. Kale arkasından izliyoruz. Kemalettin ve Fenerbahçe 1, Ankaragücü 0. İşte gol. Hög'ün kafa vuruşu. Kaleci Adnan, Kemalettin tamamlıyor ve 1-0. İşte 20. dakika. Kemalettin'in golü. İşte Kemalettin. Adanaspor'a bir golü vardı. Bu da kendi adına ikinci golü ligde. Moşe, Tayfun, Tayfun şimdi yaptı ortasını. Boşta kalan top dışarı gidiyor. Adnan'ın kaçıracağını belki de düşünmedi Faruk. Kemalettin. Tarık topu alıyor. Oynayın diyor maçın hakemi. Tarık. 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 Tarık'ın vuruşu dışarı gitti. Tarık. Tarık. Tarık sıyrıldı. Tarık ceza sahasında. Hök. Korner. Fatih. Baydo sert vuruş düştü. Maçın başından bu yana Ankaragücü'nü yakaladı. En net pozisyondu bu. İşte Ganalı futbolcu Baydo, Rüştü ve korner. Moşe. Şimdi ara pas yaptı. Tayfun sağ çapraz sert vurdu yan ağlarda. Baliç. Bomboş kale. Adnan yine boşa çıktı. Boliç dokunamadı. Tayfun. Metin Diyadin. Baliç topun gelişine. Out. Dimaj. Tekrar Dimaj. Dimaj. Şimdi Baliç açıdar. Baliç'in vuruşu son anda savunma. Hakan son anda çevirdi. Uzaklaştıran Mikalele. Löw çok kızgın. Dimaj. Bir ortada uzak kale direğine doğru. Çevrildi top ama Fenerbahçeliler adeta birbirlerine vurdurmuyor. Fenerbahçe taraftarı bu dakikalarda ayakta. Boliç. Boliç sıyrıldı Yılmaz'dan. Boliç sokuluyor ceza sahasına. Boliç bir çalım daha. Boliç pası Baliç'e doğru ama Hakan Kutlu pasın oraya gideceğini önceden sezdi, araya girdi. Boliç. Boliç. Moşe. Şimdi Baliç. Baliç'in vuruşu dışarı gitti.
Mehmet. Fatih. Fatih. Fatih şimdi Serkan'a doğru. Serkan. Serkan karşı karşıya ve penaltı. Maçın hakemi Bülent Uzun penaltı noktasını gösteriyor. Serkan yerde kaldı. Bülent Uzun tereddütsüz penaltı dedi. Kennedy geliyor. Kennedy vuruşu ve 1-1. Fenerbahçe 1, Ankaragücü 1. Kennedy'nin golü. Kennedy'nin bu sezon ligde attığı 5. gol bu. İşte Kennedy. Hök takip ediyor. Metin bir kez daha ortaladı ceza yayına doğru. Gol pozisyonu Kemalettin karşı karşıya ama kaleci Adnan. Mikalele. Hakan Keleş. Kennedy. Ankaragücü'nün beraberlik golünü atan futbolcu. Kennedy. Kennedy sağda Serkan destek verdi. Kennedy şimdi Serkan'a doğru. Serkan orta ceza sahası bir vuruş kaleci Rüştü. Mutlak bir gol pozisyonunu Rüştü önledi. Şimdi Fenerbahçeliler Moşe ile çıkıyorlar. Topu alan futbolcu Metin Diyadin. Metin'den sol kanada Baliç. Baliç sokuluyor. Baliç sıyrıldı Yılmaz'dan. Baliç orta ceza sahası. Boliç kale boş. Mikalele son anda uzaklaştırdı. Baydo orta kafa vuruşu dışarı gitti. Az önce Hakan Keleş'in yarattığı tehlike. Kaleci Rüştü böyle çıkartmıştı topu. Şimdi Metin'le geliyor Fenerbahçe. Metin Diyadin. Offside bayrağı kalkıyor Boliç. Ve maçın hakemi oyunu durdurdu. Endirekt serbest vuruş. Metin Diyadin. Metin sokuluyor. Metin yerden. Moşe sert vuruş kaleci Adnan. Moşe'nin vuruşu kaleci Adnan başarılı. Fatih. Kennedy. Kennedy. Fatih offside bayrağı kalktı. Endirekt serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Metin Ankaragücü savunması az adam var. Sağ kanat. Boliç. Boliç'in pası. Metin Diyadin ceza yayı. Sol kanat. Baliç vuruşu ve gol! Ve gol ve gol ve gol! Baliç'in golü, Fenerbahçe 2-1 öne geçiyor. Karşılaşmada 87. dakika. Elvir Baliç. Fenerbahçe 2, Ankaragücü 1. Şükrü Saraçoğlu stadında çok büyük bir sevinç. İşte Metin Diyadin. Sol çapraz. Baliç topun gelişine plase ve top ağlarda. Samet Aybaba üzgün. Bir kez daha izliyoruz. Metin Diyadin, ara pas, Baliç topun gelişine ve işte 2-1. İşte gol sonrası Fenerbahçelilerin büyük sevinci.
Balic'in bu sezon attığı 6. gol. Metin Dimaj top istiyor. Metin Dimaj. Dimaj'ın vuruşu, top dışarı gidiyor. Balic. Karşılayan Serkan sıyrıldı. Yerde kaldı. Maçın hakemi Bülent Uzun bir an yardımcısına bakıyor. Balic yerde. Bolic. Elle oynama iddiaları. Ve maçın hakemi Bülent Uzun son düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe 2, Ankaragücü 1. Ve işte Fenerbahçelilerin büyük sevinci Kadıköy'de. Son dakikalarda Balic'in attığı gol 3 puan getiriyor Fenerbahçe'ye ve Fenerbahçe puanını 20'ye çıkarıyor. 20. dakikada Kemalettin'le 1-0 öne geçmişti. 72 penaltı vuruşu Kennedy 1-1. 87 Balic, Fenerbahçe 2, Ankaragücü 1 maçın skoru.
Balic'in 87. dakikadaki golüyle galibiyete ulaşan Fenerbahçeli futbolcular 3 puan coşkusunu seyircileriyle paylaşıyordu.
Biliyorsunuz 2 sene Ankaragücü yenemiyoruz. Biraz baskı da vardı. Geçen hafta kötü bir mağlubiyet aldık. Ama yine taraftarımıza teşekkür ediyoruz. 90 dakika bize desteklediler. Yani çok mutluyuz 3 puan aldığımız için.
Bize sonuna kadar destek olsunlar. Bütün arkadaşlar biz kenetlendik. İnandık. Aynı bugün nasıl sonunda da olsa güldük. Fenerbahçe bundan sonraki maçlarını bütün arkadaşlar böyle kopararak kazanacak. Taraftarların bizi sonuna kadar desteklemesini istiyoruz.
Fenerbahçeli futbolcular galibiyeti böylesine kutlarken Ankaragüçlü futbolcular son dakikalarda yedikleri golün şokunu yaşıyordu stat çıkışı.
İyi oynadık. Bir birden sonra pozisyonlara girdik. Kazanabilirdik de ama kaybettik.
Şimdi bırakın beraberliği, galip dönmemiz gereken bir maçtı. Çok net pozisyonlarımız var ama son dakikalarda işte bir anlık hata gol yedik. <clears throat> Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum.
Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Fenerbahçe'ye karşı direndik ve iyi mücadele ettik. Oyunun son 10-15 dakikası oyun ortadaydı. Biz de alabilirdik ama futbol bu.
90. dakikada bile kazanmak için ileri gittik. Şans bu, futbol bu. Kutluyorum Fenerbahçe'yi.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Löw 3 puandan mutluydu.
Wir sehr viel Kritik auch einstecken mussten, dass wir diese drei Punkte hier behalten haben.
Zorlu bir haftadan sonra bayağı kritik aldık bu hafta, eleştiri aldık. Ondan sonra bu 3 puan almamız çok güzel oldu.
Böyle bir maçta hocam şans verdi. Herhalde en iyi şekilde değerlendirmeye inanıyorum. Hocama çok teşekkür ederim.
Bir lig maçını kazandık. Önemli olan buydu.
Çok büyük stres vardı üstümüzde. Bu 2-1'lik netice iyi bir netice bizim için. Önümüzü açtı.
Zor bir maçtı. Mutluyuz yani bir noktada artık 90'da gol yiye yiye sonunda maç döndü.
Fenerbahçe takımının da her maçta bu çocuk korner atacak, gol atacak. Baliç topa vuracak, gol olacak. Bir tek futbolcuyla Fenerbahçe bu şampiyonluk ipini göğüslemesi çok zor diye düşünüyorum.
Fenerbahçe'nin bu oyununu gördükten sonra Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolculuğunda şampiyonluğa çok yakın bir takım olduğunu söylemek aşırı iyimserlik bence.
Ve 90 dakika boyunca tribünde takımlarını bir an bile susmadan destekleyen Fenerbahçeli taraftarlar 3 puana sevinmişlerdi. Ama stadı hiç de mutlu terk etmiyorlardı.
Fenerbahçe'yi çok kötü buldum. Gereken önlemler alınmasını istiyorum.
Bir iki futbolcunun üstüne yüklenerek alıyoruz maçları.
Vallahi hiç tatminkar değil. Rüştü Baliç Spor. Başka hiçbir şey yok. Aziz Yıldırım transferler yeterli deyip duruyor. Acilen bir önlemler istiyoruz.